Bence çok eğlenceli olacak. Hadi çabuk açalım kapakları. Bir de sen başlıyorsun. Oh, hayır, ne korkunç bir başlangıç. Ben olsam dikenli derdim. Bu kaktüsü gerçekten yemek zorunda mıyım? O çok korkunç. Dikenlerinden korkuyorum. Tamam, tek yapmam gereken en iyisini ummak. Ay, çok acıtıyor. Yeter mi artık? Tabii hayır, çabuk ye. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Tüm iğneleri kesebildiğim zaman neden kendimi incitiyorum? Tam gereken maşalarım bile var. Tadam! Şimdi her şeyi ısırıktan acı çekmek zorunda kalmayacağım. Umarım kaktüs en azından lezzetlidir. Nasıl gidiyor? Onu o kadar çabuk yedin ki sanki tatlıymış gibi. Hayır, yok öyle bir şey. O iğrençti. Hissediyorum. Şimdi açma sırası bende. Kıpırdama, bayanlar önden. Özellikle böyle lezzetli bir dondurma aldım. Onu çabucak yemeliyim. Ay, Vita, dondurmamı nereye götürdün? Onu geri getir. Hayır, gördün mü? Oyun yuvarlak topları var. Bu da benim oldukları anlamına geliyor. Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sıcak işlemeden sonra toplar erirler. Ekmeğin üçgen şekli nedeniyle de bu sıvı benim olacak. Ne kadar lezzetli. Bayıldım. Dondurmayı Vita'ya versem çok pişman olurdum. Bu çok havalı. Alex, şimdi sen de kapağını açabilirsin. Vay canına, ne kadar güzel. Ne kadar lezzetli bir sandviç. Oo, çabucak yemeyi çok isterim. Kimseyle paylaşmamak zorunda kalmayacağımı bilmek ne kadar güzel. Tüm bu güzellik benim. Sen de mi dedin? Ben de sandviçimi nasıl yiyeceğimi konusunda bir planım var. Alex, Vita seni çağırıyor. Şimdi bıçak kare sandviçi iki üçgen haline getirmeme yardım edecek. Beni affet Alex ama bunu yapmak zorundaydım. Bak ben çok açım. Öyle mi? O zaman bakalım aynı üçgen bebeğleri sandviçin tadını nasıl çıkaracaksın? Bence çok eğlenceli olacak. Enfes. Bu sandviçleri sen yemediğine üzüldüm. Aa, Alex hayır, hiç üzülmedim.
Awesome!
Of of of. Ama burada bir şeylerin yanlış olduğu belli. Sandviçte bu biber nereden? Yardım edin. İç yangını söndürmene yardım edecek bir şeyim var. İç şunu. Çabuk bana biraz sıvı verin. Aa, hayır. Az önce ne içtim? Aa! Vay canına. İşte bu gösteri.
Bakalım bu turda bizi ne bekliyor? Vita'da cips var, bende ne var? Vay canına. Umarım ben de şanslıyım. Hayır, ben köpek maması yiyen bir köpek değilim. Bu hiç yapmak istemiyorum. Buna gerek kalmayacak çünkü önce ben yiyeceğim. Karpuzu çabucak yemek istiyorum. Ne kadar sulu. Sıcak bir yaz günü için en iyisi. Kendime nasıl da biraz karpuz alabileceğimi biliyorum. Özel bir kaşıkla.
Okay.
Casey tut. Onun yardımıyla yemek daha kolay olacak. Teşekkürler. Bu gerçekten çok kolay.
Awesome!
Ama şimdi karpuz benim. Çünkü onu yuvarlak parçalara ayırdın. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Sanırım bu karpuz hikayesi sana çok şey öğretecek. Ya şimdi ben seni al bakalım. Iskaladın. İstediğin kadar atabilirsin. Bu arada karpuzu bitireceğim. Senin yüzünden daha biraz karpuz kaldı. Ama kalanları kimsenin yardımı olmadan yiyeceğim. Nefis. Hazır. Vita sıra sende. Bence cips çok lezzetli olacak. Özellikle de Pringles. Onlara bayılırım. Ben de. Ve bu yüzden kesinlikle Vita'yı cipslerden mahrum bırakmam gerekiyor. Bunun için de tek yapmam gereken paketi sallamak olması çok iyi. Acayip neden boş? Tüm cipsler nerede? Kabus. Bunu yapmaya kim cesaret etti? Cipsler her türlü lezzetlidir. Ama benim köpek maması yemem gerekecek. O çok iğrenç. Kokusu bile berbat. Sanırım kusacağım. Belli ki onu yemeyeceğim. Tabii ki yapacaksın. Ne kadar iğrenç olduğuna baksanıza. En azından denemeliyim. Ee, ee, ne korkunç, iğrenç. Köpek mamasını özel kaseden yenmeli. Senin için bunlardan birini aldığım için teşekkür et. Evet, teşekkürler. Bu kasede mama daha da kötü görünüyor. Ama onu kaşıkla yiyemem. Sana yardım edeceğim. Önemli olan kıpırdama. Yine de yiyeceksin. Al bakalım. Peki beğendin mi? Ay, hayatımda hiç bu kadar kötü bir şey denemedim. Komik olduğunu mu sanıyorsunuz? Şimdi sana komik neymiş göstereceğim. Nasıl cüret edersin? Şimdi köpekler bir kokuyoruz. Eğlenceliydi. Kızlar, sizce bu sefer kimin şanslı olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi öğreneceğiz. Kesinlikle ben değilim. Ama ben şanslıyım. Sushi'ye bayılırım.
Ben de çikolataya bayılırım. Ayrıca çok lezzetli. Mağazalarda bulması çok zor. Bu yüzden daha da değerli hale geliyor. Buradaki herkesin ağzı sulandığını biliyorum. Ama paylaşmayacağım. Nefis.
Awesome!
Bu üçgen dilimleri çabucak yutmak istiyorum. Bunu yapabilmem ne kadar havalı. Ama bundan önce çikolataya bir çift karate teknikleri göstermeliyim. İşte böyle artık Casey'nin karşılık verebileceğini herkes biliyor. Şimdi size ağzında çikolata yakalamak numarası göstereceğim ama hepsi bu kadar değil. Herkes bir dilim yakalayabilir. Ama bir sürü dilim yakalamak çok daha zor. Ve hiçbirini yakalayamadım. Ne utanç verici. Hadi ama asıl önemli olan artık sushi yemeye başlayabilirim. Başlamak için çubukları al. Hayır, onların yardımı ile yiyebilmiyorum. Eğer şimdi öğreneceksem kesinlikle hiçbir şey yemeyeceğim. Ama çubukları farklı şekillerde kullanmanı kim engelliyor? Örneğin üzerlerinde sushi alıp böyle yemek. Havalı, rahat ve eller temiz. Peki ya arkadaşına paylaşmak? Hayır. Dahası neden sushi'ye ihtiyacım var ki? Çok sulu limonların seni bekliyor. Ne kadar ekşi olduğunu hayal edebiliyorum. Iy, defol. Limonların bumeranglar gibi geri döndüğünü bilmiyordum. Defol. Görünüşe göre onlar artık senin kaderin. Dal challenge kuralları tabii ya. Limonları daha az iğrenç hale getirmenin bir yolunu buldum. Kabuğunu temizlemeliyim.
Awesome!
Ups, Alex üzgünüm. Yeni saçın sarı tişörtüne çok yakıştı. Hmm. Tamam, saçmalamayı keselim. Yemek zamanı. Of! Sanırım limon yüzünden biraz çarpıldım. Ferahlatıcı bir duşa ihtiyacım var. Şimdi çok daha iyi oldu. Vay be, yüzünü görmeliydin. Soğan olamaz. Kokmak istemiyorum. Ne kadar büyük bir pizza parçası bu, harika. Benim de lezzetli patlayan şekerim var. Ona bayılırım. Umarım önce bu iğrenç soğanı halletmemin sakıncası olmaz. Onu sonraya bırakmak istemiyorum. Nasıl? Lezzetli mi? Dalga geçmeyin. Benim için gerçekten çok zor. Bu soğanın ne kadar iğrenç olduğunu bir bilseniz. Eğer bir ısırık alsaydınız anında kusardınız. Görünüşe göre ben de dışarıya çıkmak isteyen bir şeyler var. Ne koku. Affedersiniz. Tamam. Casey'nin pizzasındaki yuvarlak sosisleri gördüm. Bu benim oldukları anlamına geliyor. Böyle lezzetli şeylerin seni beklediğini bilmek çok güzel.
Ve eğer küçük bir parça keserseniz onu kare haline getirebilirsiniz. Bu da benim yiyebileceğim anlamına geliyor. Önemli olan ellerimi kirletmemek, yoksa daha sonra bir şekerleme yemeliyim. Nasıl ya? Nasıl utanmıyorsunuz? Bu benim pizzam. Parça kare şeklinde, bu da benim olduğu demek. Of ya, neredeyse hiçbir şey kalmadı. Tamam, beni tamamen soymadıkları için bari iyi. En azından bir şey yiyebilirim. Beni bir sürü patlayan şeker bekliyor. Onu yemesi çok ilginç. Çok umut verici görünüyor. Vay canına, gerçekten harika. Ama ona bakmayın bile. Kendim yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Çok iyi. Daha fazlasını istiyorum. Patlayan şeker açgözlü Alex'in sadece kafasına gelebilir. Böylesi daha iyi. Arkadaşlarınla nasıl davranacağını... Sanırım sonunda sonsuz çikolataya sahibim. Onu sonsuza kadar yiyebiliriz. Vay canına, bu sıvıya bir tüple olan sıvı eklemeli. Hayır, her şeyi mahvedeceksin. Hiçbir şeyi mahvetmeyeceğim. Baksana, çikolatada açık bir sorun var. Hareket ediyor. Vay canına, çikolatalı bir patlama yaşadık. Bu arada yüzün artık çikolata içinde. <laughs> Seninki de öyle. Garip bir şekilde iPhone'um bile çikolatalı gibi kahverengi oldu. Bak, bu çikolata işte. Bu arada çok lezzetli. Gerçekten mi? Bu olamaz. Ver deneyeyim. Kesinlikle çikolata bombası. Vay canına, bak bu gerçek altın. Bende de aynısı. Dinle, hangimizinki çikolatalı? Fırçam çok lezzetli kokuyor. Umarım ben de. Peki dene. Aynen, çikolata bende. Hiçbir altına ihtiyacım yok. Öyle mi? Belki benim de çikolatam var. Bunu kontrol etmeliyim. Nasıl peki, çikolata mı? Beğendin mi? Hayır, bak bütün dişlerim kırıldı. Şimdi nasıl yaşayacağım? Evet, ne yaptın sen? Ama endişelenme, bir planım var. Kimse bilmiyor ama ben aslında diş hekimiyim. Ağzını aç, şimdi seni tedavi edeceğim. Dişlerine ihtiyacım yok. Daha iyi bir fikrim var. Altını buraya ver. Vay canına, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Sonuçta ben doktorum. Gözlerimizi kapalıyken kapakları açalım. Çok daha eğlenceli. Alex ne kadar saf ya. Hayır, kesinlikle acı biber yemeyeceğim. Ama Alex seve seve yer. Bırakın o biberle ilgilensin. Alex, açma zamanı. Vay be, çikolatalı biberim var.
Oh, hayır, bendeki gerçek biber.
Muhtemelen o çok acı. Ama bunu senin öğrenmen gerekiyor. Bu arada tatlı biberleri tadabilirim. Bende sırf çikolatalı biber var.
Görünüşe göre şimdi biberimi tatmam gerekiyor. Garip, hiç de acı değil. Bak, içinde çikolata var. Demek çikolatam olduğuna göre sende ne var Barbie?
Ne var? Aa, bu acı biber. Yardım edin.
Sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Gerçi suyun seni kurtaracağını düşünüyorum.
O çok sıcak. Daha da kötü oldu.
O zaman bekle, hemen döneceğim.
Sen gitmişken ben kendimi hallederim. Su püskürtücü bana yardımcı oldu.
İşte senin için özel olarak süt getirdim. Gözlerini kapat.
Hayır. Senin sütün olmadan da her şeyi söndürmüştüm.
Vay be, Popit harika. Basabilirim ve sakinleşebilirim.
Aynen. Ben de popetlere bayılırım. Ama ikimiz de basabilmemiz sana garip gelmiyor mu? Bunlardan biri çikolatalı olmalı. Ama benimkini ısırmak imkansız. Bak, üzerinde bir işaret var.
Soru işareti. Bende de düğmelerden birinde var. Hadi basalım.
İşte bu başka bir konu. Şimdi sadece bir lastik oyuncağım değil, aynı zamanda bir çikolatalı kolam da var. Bu arada içinde de bir litre çikolata var. Çikolata çok lezzetli, açıkça sütlü. Bu da benim en sevdiğim çikolatayı ve popeti nasıl birleştireceğime dair bir fikrim var. Popet içine çikolata dökebilirim ve çikolata sıra dışı bir şekilde sahip olacak. Bunun için sade bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. İşte hazır. Şimdi havalı ve çok lezzetli bir çikolatalı popetim var.
En azından bir kere denememe izin ver.
Daha neler? Sensiz de onunla başa çıkabilirim. Sen otur da ne kadar lezzetli olduğuna bak ve kıskan.
Aç gözlü. Ya neden böyle oturuyorum? Bende de kola var. Ayrıca popete dökebilirim ve lezzetli bir şeyler alabilirim. Önemli olan popeti buzdolabına koymayı unutmamak.
Normal bir kola ile ne olacak ki?
Şimdi öğreneceksin.
Ay, acıtıyor. Bak ne yaptın.
İstemeden oldu. Sadece acelem vardı ve lezzetli kola lollipopumu tatmak istedim.
Çok lezzetli. Ben de deneyeceğim.
Tabii. Ben açgözlü değilim. Ayrıca bu şeker çok yapışkan. Onun yerine çikolatanı yemeyi tercih ederim. Tamam, bensiz de yine lollipop'tan kopamazsın. Açıkça yardıma ihtiyacım var. Bence eğlenceliydi.
Aynen.
Of ya, bir kaktüsüm yetmiyordu, o da oldu.
Benim de kaktüsüm var. Muhtemelen çok dikenli. Ay, gerçekten çok dikenli.
Öyle mi? O zaman kaktüsümü kontrol dikkatlice etmem gerekiyor. Tabii, sadece iğnenin tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli. Bu bir iğne değil, çok lezzetli bir kurabiye. Ve burada bir değil.
Sonuncusu benim.
Kahretsin, kaktüsümün iğnesiz kaldı. Ama umarım kendisi de yeterince lezzetlidir. Sadece inanılmaz.
Kahverengi dişlerim de öyle.
Az konuş, fazla ye.
Benim kaktüsüm gerçek. Bu yüzden yemek o kadar da kolay değil. Yine de harika bir fikrim var. İğnelerin yememi engellememesi için onları tıraş etmem gerekiyor.
Dikkatli ol, tüm çöpler doğrudan bana uçuyor.
Üzgünüm, fark etmedim. Şimdi önümde kel bir kaktüs kaldı. Ama ondan en lezzetli suyu alabilirsem neden onu bu şekilde ısırıyorum ki?
Hmm.
Ay, bu korkunç.
Denemek istiyorum, ver bana.
Ya al hepsini iç.
Ay, vay canına. Şimdi kusacağım.
Sana bunun çok iğrenç olduğunu söylemiştim.
Şimdiye kadar içtiğim en kötü meyve suyu. Yaşasın yeni iPhone.
Sende gerçek olduğuna göre bende çikolatalı var demek. Evet, kesinlikle yüzde yüz çikolatadan yapılmış. Bak, bu dünyanın ilk bükülebilir iPhone'u. Ayrıca yenilebilir ve çok lezzetli.
Çikolatalı iPhone'un harika olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç de bile harika önünde herhangi bir leziz şeyin ortaya çıkması sağlanabilmem. İstediğim her şey tabağımda olacak.
Ben de deneyebilir miyim?
Please. Hayır, tüm bu şekerler kendim yemek istiyorum. Ay, hamam böceğini hiç yemek istemiyorum. Alex, al şunu. Arkadaşım için her şeye hazırım.
Teşekkürler. Aa, hamam böceği! Kurtarın!
Ay, iğrenç. Bu gerçekten iğrenç bir hamam böceği.
Ve şimdi Alex'in kafasında. Ne? Hayır! Beni yemene izin vermeyeceğim. Defol! Oh, onunla başa çıktık.
Evet ve ödül olarak bir sürü farklı lezzetlerim var.
Vay canına Barbie. Bak bu gerçek bir kamera. Dinle beni bir tıklasana. Kendime güzel bir fotoğraf istiyorum.
Hadi. Çok havalı oldu. Hmm. Alex, şimdi benim resmimi çeker misin? Ben de harika bir fotoğraf istiyorum.
Evet, kolay.
Oh, baby!
İşe yaradı. Çok güzel. Hatta komik olduğunu bile söyleyebilirim.
Komik mi? Göster.
What?
Lanet olsun, neden bu kadar kötü yaptın? Vay canına. Üzülmenin zamanı değil. Burada çikolatadan kameram var. Ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Bunu gördün mü? Gözlüklerin çikolata oldu.
Sadece görmedim. O gözlükleri yiyeceğim.
Sanırım bana bir parça bile bırakmayacaksın. Ama garip bir şey yok. O zaman ayakkabılarımı çikolataya dönüştüreceğim. Harika bir fikir. Vay canına. Şimdi eski spor ayakkabım lezzetli bir çikolata haline geldi. Bu çok havalı.
En azından bir ısırık alabilir miyim? Lütfen. Yalvarıyorum. Sana bunun için kamerayı vereceğim.
Hayır, yapamazsın.
O zaman kamerayı kendim alacağım.
Buna cesaret edemezsin.
Ay, ne oldu? Görünüşe göre konuşkan Barbie artık bana tek kelime bile yapmayacak. Onu bile yiyebilirim ve hiçbir şey bana olmayacak. Bu çok havalı ve lezzetli.
Torunum ne istiyor? Ben dondurma istiyorum. Böyle bir tarif biliyorum. Bu kızarmış dondurma. İstenilen kıvamda dondurma elde etmek için içinde parçalara ayrılmalıyız. Aa, bu çok kolay. Büyük anne, ikimiz de bunu biliyoruz. Tak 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 tak. Çok kolay ya.
Bıçaklarına dikkat edin genç bayan. Ve yiyecekleri mutfağa dağıtma.
Okay.
Amatörler işe konulduklarında böyle oluyor. Hayır, bu hiç iyi değil. Orijinal tarife göre yapacağım.
Okay.
Sütü ve kremayı düz bir yüzeye dökmeniz gerekir. Herhangi bir meyveyi kesmek, bendeki çilek ve süt ekleyin. Şimdi her şeyi kesebilirsin. Karışım sertleştiğinde kese ve sarabilirsiniz. Evet, ben de bunu yapabilirim. Kesmek ve bükmek zor değil. Şimdi bardağa koyacağım ve süsleyeceğim. Krema da ekleyeceğim. Soluk görünüyor. O yüzden gökkuşağı renkli Skittles şekerleri süsleyeceğim. Güzellik için şeker tüpü ve Oreo kurabiyesi.
Şimdi büyük annen de dondurmasını kesecek.
Awesome!
Onlara çilekli sos da ekleyeceğim.
Büyük anne yanlış yapıyorsun. Bana ver sosu. Ayrıca jelibon ayıları koyacağım. Ve meyveler ekleyeceğim. Çilek ve sonra yaban mersini. Ve her şeyi böyle süsleyeceğim. Tada! Mükemmel.
Ne kadar kötü bir iş. İşte Jane, izle ve öğren. Dondurmayı limon kabuğuyla süslemelisiniz. Limonun ekşi tadı dondurmanın tatlılığıyla mükemmel bir şekilde uyacak. Limon kabuğundan alışılmadık bir süs yapabilirsiniz.
Yes!
Ve dondurmanın şeklini daha uzun süre tutması için biraz buz ekleyelim. Ve en kaliteli restoranlarda olduğu gibi servis yapmak için kuru buz kullanacağım. Ve kuru buzla böyle ekleyeceğim ve süsleyeceğim. İşte. Şefin ne güzel bir şey yaptı. İnanılmaz bir şey. Evet, büyük annenin dondurması o kadar etkileyici görünmüyor. Ama ablasının bardağında bir sürü malzeme var. Ama bakalım küçük Gloria ne seçecek?
Bunu istiyorum. Vay be, burada çilekli krema var. Çok lezzetli. Vay be, ne süs ama. Orada ne var? Vay canına, istediğim şey. Çok fazla duman. Ey. Evet, bu ekşi ya. Bu tuhaf görünüyor. Tadı pek iyi değil.
No.
Bunu seçiyorum. Yaşasın, bu benim. Hoşuna gideceğini biliyordum kardeşim. Büyük anne Gloria yemek istiyor. Lollipop istiyorum. İşte böyle renkli çubuk üzerinde.
Aa, büyük annen çok kötü görüyor ama yapacağım, anlaşıldı. Karamelin kaynatılması gerekiyor. Bunu yapmak için şekeri alıp suya ekleyelim. Ve şimdi durmadan karıştırmalıyız. Sen de mi biliyorsun bu tarifi Emma? Tekrar ediyor ya.
Sürekli kavga ediyorlar. Bıktım artık. Zor bir şey yok. Su ve şeker. Bir tencereye koyun ve karıştırın. Şekeri döktük. Suyu da.
Oh. Awesome!
Kalıplara dökmeden önce karamelin sıcaklığını kontrol etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde çatlayabilir. Mükemmel. Şimdi kalıplara dağıtabilirsiniz. Ve biraz rengarenk yapacağız. Tam Gloria istediği gibi. Evet büyük anne, izle ve öğren. Kesinlikle. Gloria renkli bir şeker istemişti. Evet, bende de boya var ama doğal. Büyük anne sen çok güçlüsün. Büyük annen hala bir sürü şey yapabilir. İşte şimdi kalıplara dökebilirsiniz. Karamel dönmeden önce çubukları yerleştirelim.
Tamam, karamel dondu. Şimdi şeker toplayabiliriz.
Vay canına. Büyük annen takdir etti.
Karamelleri böyle sarıyoruz ve şimdi döndürüyoruz. İşte böyle. Harika oldu. Vay canına. Aa, yanmış bir şey kokuyor. Aa, bu benim karamelim yanmış.
Torunum sen çok sakarsın.
Ne yapacağım peki? Ben de bir şey yapmak gerekiyor. Kız kardeşim için renkli hamurları var. Onlardan böyle sosisler yapacağım ve Emma yaptığı gibi saracağım. Ve ben de gökkuşağı lollipop yapacağım. Gerçekten yenmez olmayacak ama çok güzel. Güzel çıkıyor. Böyle döndürüyoruz ve rengarenk oluyor.
Her şey hazır. Neyi seçeceksin Gloria? Büyük annenin şekerini mi? Kız kardeşinin mi? Yoksa şefin şekerini mi?
Bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Hmm.
Her zamanki gibi görünüyor. Hmm, tadı ne kadar tuhaf. Bunu deneyeceğim. Tuhaf, benim hamurum gibi oynuyor, kokuyor. Deneyeceğim. Evet, bu benim oyun hamurum. Hamurumu kim bozdu? Aa, ne kadar güzel. Çok tatlı ve güzel. Onu seçiyorum.
Yaşasın. Ben biliyordum.
Şimdi cips yemek istiyorum.
Evet, bu hazırlanması kolay bir yemektir. Jane'in kız kardeşi şef ve büyük anne çok iyi başlıyor. İşte böyle. Şimdi patatesleri ince dilimlere keseceğim.
Hey, bende böyle bir şey yok ama. Öyleyse neyle keseceğim? Ya bir bıçak bulmalıyız. Ya ne bulsam? Aa, buldum. Benim tarağım.
Korkunç bir şey.
Neden ya? Bakın ne kadar güzel dilimler yapıyor.
Hayır, en güzel cipsler bende olacak. Bakın nasıl bir makinem var. Bununla patatesleri çok güzel olarak kesebilirsiniz. Sopalara yapıştırıyoruz böyle ve işte ortaya çıkanlar. Ne var ya, büyük anne daha güzel yapıyor. Patatesleri tavada kızartacağım.
Patates kızartması istedi. Kızarmış patates değil. Ben de çok güzel bir şey de hazırlayacağım. Fritöz mü? Ben de öyle yapacağım. Sonunda her şey hazır. Servis yapmak güzel kalıyor. Kırmızı biber ve tuzla.
Büyük annen de bitirdi.
Benimki de çok komik olacak. Baksanıza bir sürü ketçap var.
Sadece tuza ihtiyacım var. Al torunum, ye hadi.
Büyük annenin cipsleri çok güzel kokuyor. Kardeşinin cipsleri de iyi görünüyor. Ama şefin cipsleri çok güzel. Nereden başlasam? Bu ne böyle? Çok fazla ketçap var. Muhtemelen Jane pişirmiş. Ketçapı çok seviyor. Neyse yiyebilirim. Bunlar kızarmış patates mi? Hey, hiç istediğim gibi değil. Vay canına ne kadar havalı. Tadı müthiş. Lezzetli. Onları seçiyorum. Evet, ben kazandım.